Mustafa Bey günaydın. Ömer ben, Premar Çatı Gayrimenkul. Hafta sonu görüşmüştük kiralık yeriniz için. Bölgemiz Çukurova Huzurevleri, 77058 Sokak, 7058 Ada 14 parselde bulunan betonarme karkas konut artı iş yeri olarak geçiyor belediye kayıtlarında. Burada da ayrıntılar mevcut. Taks, kaks ve emsal bilgileri mevcut. Yine 7058 14 parsel, 1886 metrekare alan üzerine kurulu. Tapudan incelediğimizde Adana Çukurova Huzurevleri 5078 Ada 14 parsel 1886 metrekare alan üzerine kurulu. Bir bodrum, bir zemin, 12 normal katlı betonarme bina ve arsası. Kat mülkiyetimiz alınmış gözüküyor buradan göründüğü kadarıyla. Bunu incelediğimizde kiralıklar sizin bölgenizde yaklaşık bir 8-10 tane kiralığımız var. Bakarsanız genelde yine 3+1, 110 metrekare, 8. kat, aylık 3000 TL. 170 metrekare, içi yapılı 3+1, eşyalı şekilde 7. kat 4000 lira. Burada Türkmenbaşı tarafında biraz daha sizin batınızda kalıyor. Yıllık 45.000 lira istiyor. 150 metrekare 3+1 9. kat. Yine sizin kuzeyinizde 180 metrekare 3+1 3. kat 3750 TL istiyor. Aylık. Yine 160 metrekare 3+1 burası zemin 3000 TL istiyor. 7. kat 3+1 180 metrekare 32.000 lira istiyor şu anda. Altında yine 3. katta var. 160 metrekare 3+1 35.000 TL istiyor. Sizin yine kuzeyinizde bir tane var. İçi full yapılı, doğalgazlı. 10. katta, bilmiyorum sizinle aynı daire mi ama bu gayrimenkul firmasından 5200 TL istiyor. Hemen size çok yakın bir noktada evinize 4. katta 170 metrekare genişliğinde 3+1 4. kat 61.500 TL istiyor sahibinden yıllık olarak. Şu an görünen genel piyasanın 35.000 civarında olduğu gördüğünüz gibi 35.000 ve 40.000 civarında olduğu gözüküyor yukarıdakilere baktığımızda. Sizin evin bulunduğu bölgede bir tane, burası biraz daha yakından bakalım. 77 058 sokak. Sizin bina burası. Sizin çaprazınızda biraz daha altınızda gözüküyor. Eğer konumu doğruysa. Burada 170 metrekare 3+1 61.500 TL istiyor. Sizin evinizi bölgenizde görmek istiyoruz, değerlendirmek istiyoruz. Ondan sonra net rakamı karar vermek istiyoruz. Siz de müsaitseniz bugün bir görüşmek isteriz. Kendinize iyi bakın. Premar Çatı Gayrimenkul'den Ömer ben. İyi çalışmalar dilerim.